Hoş geldiniz. Kardeşlerim doksan sekizinci bölüm ikinci fragman analiziyle karşınızdayım. Evet, Suzan Şevval'in yaptıklarını öğrenecek ve intikam almaya gidecek. İstemeden zarar verecek Şevval. Şevval ölmeyecek tabii ki de. Yani şikayet de edemeyecek. Yaşayacak. Çünkü yani biliyorsunuz ki ilk bölümde diziden Doruk Atakulü'ndeki kişi oyuncu ayrıldı. Ondan dolayı bir daha başka bir oyuncu ayrılacağını zannetmiyorum. Evet. Ömer Süsen'i kıskandırmak için Lidya ile takılacaktır. Evet, Lidya Ömer'e karşı bir şeyler hissedecektir. Berk Aybike'nin sakladığı şeyler edecek. Kızacak. Aybike bu durumdan çok mutsuz olacak. Evet, bu durumda zaten evet Lidya'yı biliyorsunuz ki ilerleyen zaman Lidya Ömer'e Ömer aşkını görebiliriz. Ömer Lidya aşık olacağını zannetmez de Lidya Ömer'e aşık olabilir ve sen Lidya arasında gerilim artabilir. Evet, Lidya Tolga'nın kuzeni, belki Olcan'ın yeni aşkı olabilir. Ya da onun yerine Berk'in kardeşi olabilir. Evet, daha fazlası için abone olup bildirimleri açmayı, anlık gelişmelerden haberdar olmak için Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere bir sonraki fragman analizinde.